Kamuoyunda Komünist Başkan olarak bilinen Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, yerel seçimlerde Tunceli'den aday olmayacak. Maçoğlu'nun batı bölgelerine kaydırılabileceği iddia edilirken kendisinden de ilk açıklama geldi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Komünist Başkan Fatih Mehmet Maçoğlu'nun Tunceli yerine bu kez Batı illerinden biri için yarışacağı belirtiliyor. iki bin on dokuz seçimlerinde oyların yüzde otuz ikisini alarak Tunceli Belediyesi Başkanı olan Fatih Mehmet Maçoğlu'nun adı Büyükşehirler ve Didim için geçiyor. Sosyalist Meclisler Federasyonu Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'nun bir kez daha Tunceli'den aday gösterilmeyeceğini doğruladı. Sosyalist Meclisler Federasyonu'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. S M F Temsilciler Meclisi toplantısında Fatih yoldaşımızın bir dönem daha aday gösterilmesi kararlaştırılmıştır. Yoldaşımızın nereden aday gösterileceği netleştiğinde demokratik kamuoyuyla paylaşılacaktır. Maçoğlu, batıya kaydırılabileceği yönünde çıkan iddialar hakkında ise ilk açıklamasını yaptı. Medyascope'a konuşan Maçoğlu, Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak İzmir, İstanbul, Aydın, Erzincan ve Ardahan'da da aday konulacak yerler için çalışmalar sürüyor. Bunlarla ilgili tartışmalar yapılıyor. Şu anda aday başvuruları alınıyor ve ayın yirmisinden sonra tamamlanıp deklare edilecek diye konuştu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.